Sana buraya bazı şeyler koyuyorum. Yol boyunca aklında olsun. Lazım olursa açar okursun. Olmazsa da olsun. Bir zararı yok. Burada dursun. Şuraya bir cümle koydum. Bırak, acımızı birileri duysun. Hem zaten şiir niye var? Dünyanın acısını başkaları da duysun. Acı mıhlanıp bir kalpte durmasın, ortada dursun. Olur ya, biri eline alır okşar, biri alnından öper. Az unutursun, unutursun, unutursun. Buraya tabiatı koydum. Ağaçları, suyu, ovayı, dağı. Onlar bizim kardeşimiz. Çok canın sıkılırsa arada onlarla konuşursun. Buraya küçük mutlu güneşler koydum. Günlerimiz karanlık ve çok soğuyor. Bazı akşamlar ısınırsın. Buraya bir inanç, bir inat koydum. Tut ki unuttun, tekrar bak. O inat neyse sen osun. Buraya yolun yokuşunu koydum. Bildiğim için yokuşu. Zorlanırsa nefesin, unutma. Ciğer kendini en çabuk onaran organ. Vallahi bak aklında bulunsun. Buraya umutlu günler koydum. Şimdilik uzak gibi görünüyor. Ama kim bilir, birazdan uzanıp dokunursun, dokunursun, dokunursun. Buraya bir ayna koydum. Arada önüne geç bak. Sen şahane bir okursun. Mesai saatlerinde çaktırmadan şiir okursun. Ne olacak ki? Bırak patronlar seni kovsun.
Burada bir tutam sabır var. Kendiminkinden kopardım bir parça. Lazım oldukça ya sabır, ya sabır diye dokunursun. Burada güzel çaylar var. Bu aralar senin için çok önemli. Bitki çayları, kış çayları, şuruplar, kompostolar. Demlersin. Maksat midene dostluk olsun. Şuraya YouTube'dan müzikler, Bach dinle falan koydum. Ama müzik konusunda sen benden daha iyisin. Koklayıp buluyorsun. Buraya bir silkinti otu koydum. Kırk dert bir arada canına yandığım. Kırkına birden deva olsun. Kırkına birden deva olsun.